Herkese yepyeni bir video ile merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün Emrah ile 2 girdik. Mid'e doğru gidiyoruz. Şu perdeyi çekeyim de bir rüzgar da geliyor.
Welcome to Mobile Legends!
Neyse dursun öyle.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Perde açıldığı için rüzgardan dolayı şey oluyor arkadaşlar.
Smash them!
Güneş geliyor.
All troops deployed!
Kamera bozuluyor. Mid'e doğru gidiyoruz. Ah üzümlü kekim Lolita'yı aldım. Lolita'nın videosunu bayağıdır çekmiyordum. Lolita videosu çekmeye karar verdim.
War!
Arkadaki minyonumuzu tekleyelim abi.
Life will one day run out on us all.
Bu maç sadece Emrah'ı koruyacağım. Çünkü karşı piki görüyorsunuz. Silvana, Aurora, Grock, Kagura, Helcurt. Yani çok burst damage'ler, çok anlık hasarlar.
Me.
Ondan dolayı sürekli Emrah'ın yanına dolaşmam lazım. Tek yapmam gereken o. Red'e doğru gidiyoruz. Taptaki öldü sanırım. Oo, güzel flash.
Life will one day run out on us all.
Güzel. Kimi çok güçlü oluyor ya 3 midde. Ama kimi düşürecek çok kolay pikleri var. Yani çok rahat pikleri var. Yani Emrah çok rahat bir şekilde düşürebilirler. Yani buradaki benim görevim bizimkini korumak.
Don't worry, my friend. I am your shield.
Zaten bir tank agresif yapar arkadaşlar. Bir tank agresif oynar, bir tank da korumaya yönelik oynar.
A painless lesson is also meaningless.
Bu arada arkadaşlar oyun sesini bozmuşlar. Oyun seslerini bozmuşlar. Kanser bir şekilde.
War!
Tamam, güzel öldü o.
Has been slain.
Şuraya çıkayım ben şuradan. Çarpı var, alır rahat bir şekilde o ya.
I am your shield.
Tamam, base atmayacağım. Base atmayacağım çünkü Helcurt ile şey büyük ihtimal mid'e doğru dönecek. Emrah'ın üstüne atlarlarsa.
Initiate retreat! A painless lesson is also meaningless.
Hı. Yukarıdan gelip mid'e roam atarlar diye düşündüm ama yapmadılar.
I detest war.
Şöyle bakıyorum, oynayabilirim.
Rocket hammer!
Oo, çok güzel korudum.
An enemy has been slain. Killing spree!
Kalkanım var, kurtardım.
Double kill.
Güzel. Helcurt'un bütün W'su benim kalkanımda kaldı. Kalkanım çok güzel damage attı. Ama Emrah'ı koruyamadım. O bütün hasardan koruyamazdım.
Life will one day run out on us all.
Yapacağımı yaptım. Bizimkiler kill aldı.
Turtle resurrecting soon.
Dokunmayacağım onun üstüne, gitmeyeceğim.
Unstoppable!
Bizimki alsın kill'i.
Mid'i iteceğim. Bizimki çünkü blue alacak. Oradan red'e gidecek. Arkadaşlar bu arada Grock videosu çekeceğim size. Şu anki Grock nasıl oynanır, nasıl oynanmalı videosunu çekeceğim size.
Run out on us all.
İlk şunu getireyim de. Çünkü yeni Grock oynamak çok zahmetli. Grock nerf'ten sonra çok güçsüz oldu. Çok kolay stun yiyor.
Test war.
Ondan dolayı yeni Grock'u anlatacağım sizlere. Bundan sonra yeni Grock videosu gelecek ve diğer videoda tekrardan mid'de bir 5 vs 5 videosu gelecek.
Ally has been
Bu sefer fighter'lar veya ne bileyim ADC support. Kendimce öyle bir seri başlattım. Kagura'ya gidiyorum. Çok güzel, çaresiz bıraktım onları.
slain.
Bizimki de topladı. Oğlum kill benim düz vuruşumda kaldı.
Our turret has been
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Lolita'yı cidden oynamayı özlemişim. Ah üzümlü kekim Lolita'm. Hatta videonun başlığını şöyle yapayım. Ah üzümlü kekim Lolita'm. Bu arada arkadaşlar yeni güncellemeden sonra gerçekten oyun sesi mahvolmuş. Çok kötü şekilde bozulmuş. Tamam, bu arkadaşı tuttum ben. W attırmam. Kalkanım var çünkü.
slain the turtle.
Lolita Helcurt'u <clears throat> çok rahat bir şekilde counterlayabiliyor.
Run out on us all.
Bunu keseriz bu arada. O atlayacak direkt.
Ally has been
Bu Emrah tekledi.
enemy double kill.
Kagura'ya gidip kesebilirim ama o toplayabilir mi? Ama onları toplaman lazım.
An enemy has been slain.
Oo.
Triple kill.
Maalesef yetişemem buna.
An endless lesson is also meaningless.
Helcurt güzel atladı ya. Dediğim gibi Emrah çok rahat düşürecek pickleri var. Birinden korusam diğeri çıkacak. Diğerinden korusam diğeri çıkacak. Sürekli yanında dolaşmalıyım onun. Akai de bazen korumaya yönelik oynamalı.
Life will one day run out on us all.
Keşke bu oyuna düzgün bir güncelleme gelse ya. Bir güncelleme geliyor, oyunun sesi bozuk. Bir güncelleme geliyor, hile çoğalıyor. Bir güncelleme geliyor, MS oluyor. Emrah öldü, infaz atacak. Oynarız. Flash atacağım. Uf, Emrah ulti tutturamadı. Tuttursa kilonda kalacaktı. Geliyorum kanka. Geliyorum.
Life will one day run out on us all.
Canları sen al. Flash'ım yok. Bu biraz sıkıntı.
Oo, şeyi fırlatamadı. Kestim onu. Güzel. Javit güzel oynadın. O Emrah güzel ulti tutturdu ona. Bu arkadaş burada. Benim kalkanım var. <clears throat> Ondan dolayı korkmuyorum ondan. Ama bizimki dondu. Gözüm Helcurt'ta.
Turtle resurrecting soon.
Mid'e alırım Q ile de Kagura ultilerse ölebilirim. Javit çok iyi flash. Sanki oyunda biraz delayımsı bir şey var ama Turtle alacaklar. Tap'takini ulti attı tap'takini kesmek için.
Our turret is under attack.
10 level oldu. Yalnız Helcurt 5K.
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
5K farm oldu şu an. Beni düşürebilirler burada. Aurora buz yaparsa düşebilirim. Alıyorlar şu an Turtle'ı. Şöyle görüş vereceğim.
Your team destroyed a turret.
Korkutacağım biraz. Aynen. Dediğim gibi Aurora biraz gereksiz attı şeyini bana. Turtle sıfırlanır mı?
Your team destroyed a turret. An ally has
<laughs> Akai sen var ya, harbi oyuncusun sen. Seni tebrik ediyorum. Sileceğim bunu. Nerf'ten sonra çünkü çok rahat bir şekilde bozuluyor Q'su. Akai sen gerçekten oyuncusun. En mantıklısını yaptı ve adamları Turtle'ına uzaklaştırdı. Ben de onun bu hamlesini değerlendirdim, Turtle çaldım. Bravo Akai. Harbiden tebrik ediyorum seni bro. Oğlum vay be, sololar güzel oynuyor ha.
Request backup.
Normalde böyle iyi sololar denk gelmez takıma. Dikkat et, ölebilirsin. Kalkanı biraz geç açtım. Hatta ölebilirim. İnfaz atarsa öleceğim. Büyük ihtimal infaz atacak, kesecek beni.
Slain. You have been slain.
Flash'ımı atmadım çünkü atmamam lazım.
Enemy legendary.
Flash'ımı neden atmadım? Lord çıkacak arkadaşlar. Lord fight'ında bana flash kesin lazım olacak yani. Burada ben ölsem de ölmesem de bir şey değişmeyecek. Yani o flash daha değerli Lord fight'ında. Onunla dolayı atmadım. Gerekirse onun için öldürürüm. Yani Aurora beni keserse bir üstünlük falan filan sağlayamaz. Emrah dikkat et. Bak arkandan gelecekler. Geliyor. Geliyor. Helcurt geliyor.
Initiate retreat.
Bak Helcurt'un 3 item. Direkt tekler seni. Geldim yanına, geldim geldim. Sıkıntı yok.
Don't worry, my friend. I am your shield.
Tamam, bizimki base attı. Buff falan çıkacak sanırım. Ama oraya girmemen lazım. Tek başınasın canımın içi. Tek başınasın.
Enemy legendary.
Tek başınasın. Arkanda kimse yok. Ve adamlar çok rahat bir şekilde Lord'a girecek şimdi.
Life will one day run out on us all.
Güzel Q attı.
Lord Resurrecting soon. Don't worry, my friend.
Emrah güzel dürtüyor. Tek sıkıntı şu an Helcurt. Tek sıkıntı o şu an.
Life will one day run out on
Bu yengeci alır mı acaba? Üst tarafta pusuyor sanırım. Bunu CC'ledim çok güzel bir şekilde. Ve alttan şurada. Çok güzel Akai'yi. Uf, keşke onu sıkıştırabilsen çok iyi olurdu. Kime girdi? Akai'ye girdi, kesecek büyük ihtimal.
Legendary!
Oo, Aurora çok güzel ulti attı.
Enemy has been slain. Enemy has
Emre toparlayabilir misin orayı? Çok güzel.
kill.
Çok fazla hasar yedim. Aurora'nın ultisi, Grock'un ultisi, Helcurt'un W'su. Yani bir nevi orada şey yaptım. Q'yu içlerine attım dedim. Belki Akai'yi kurtarırım da. Keşke kurtarmayı denemeseydim ya benim hatam. Oyun böyle sanki hafif donuyor bazen. Böyle bir donukluk hissediyorum.
I detest war.
Neyse sıkıntı yok. <clears throat> Emrah geliyorum kanka. Ölümsüzlüğü almam lazım. Ne alacaksın itemlardan? Akıllı asa mı alıyorsun? Okey. Q atarsa ölebilir. Atmadı. Güzel. Akai'yi güzel agresif yapıyorsun. Ama bunun üstüne gitmemiz lazım. Bak çok önde, çok önde, çok önde. Üstüne gitmemiz lazım derken.
Initiate retreat. Initiate retreat. A painless lesson is also meaningless.
Şey çok önde Grock. Bak güzel girdin ölebilirsin orada.
Life will one day run out on us all. Enemy slain.
Çok iyi lan.
Mega kill.
Flash atmayacağım onu kesmek için. Arkadaki Helcurt'u takip etmem lazım.
Ally has been double kill.
Lord'u çalmak için kendine bir konum sağlayacak orada.
Your turret is under attack. Team destroyed a turret.
Top lane'i açacak.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Emrah'a gitmemesi için ulti Emrah'a attım.
Request backup.
Emrah'a giderse tekler çünkü. Farmı 11k.
Monster kill.
Ondan dolayı Emrah'a ulti attım.
Request
Geliyorum Javi, çok iyisin sen ya. Çok güzel. Lord'u satmamış. Bravo.
Ally has slain Lord.
Görünmezlik alayım.
I detest war.
Berberler açıldı, tıraş olduk arkadaşlar. Nasıl olmuş? Böyle çocuğumsu durmuşuz değil mi? Grock'un Q'sunu bozacağım.
Also meaningless.
Nice. Grock öldü, Grock öldü.
Killing spree.
Grock öldü, güzel. Üstlerine gidebiliriz. Üstlerine gidebiliriz. Tamam, Lord'u bekleyelim. Kaynaklarımızı harcamayalım. Lord'u bekleyelim. Lord ile. Ölmeyin. Tapı birisi itmesi lazım. Q'mu hemen kullanmayacağım.
Lesson is also meaningless.
Tamamdır. Q'sunu kullandı, gitti o. Burada atıyor base'i.
Life will one day run out of all.
60 base'ini. Geç yetiştim. Şu an bizimki orada fight'ı kaybederlerse benim hatam.
Godlike.
Benim devam etmemem lazım. Tap'tan minyon gidiyor. Leomord. Leo base. Tamam, Cavit atıyor, güzel. Helcurt devam edecek oradan.
Life will one day run out of all.
Mirat dikkat et. Birinin tapı itmesi lazım. Tapı itmeniz lazım.
Lesson is also meaningless.
Yeni güncellemeden sonra böyle midde duruyorsunuz. Midde dursanız bile aşağıdaki yukarıdaki sesleri duyuyorsunuz. Yani yeni güncellemeden sonra skill sesleri falan bozulmuş. Oyunda ses yani kasamıyoruz, imkansız. Ve bu benim çok sinirimi bozdu. Ben hiç ses kasamıyorum. Sesin nereden çıktığı belli değil. Emrah!
Shut down.
Ben siz girdin oraya ya. Ölür mü ki o? Ha, bu çok kötü oldu.
Shut down.
Leomord gelirse belki bir ihtimal toparlarız burayı.
An enemy has
Oyun donuyor. Ne oluyor lan? Oyun gitti. Geldi.
life will one
Ama çıkalım. Helcurt gelecek. Çıkalım.
initiate retreat.
Hatta geldi bile. Geliyor direkt. Leomord çık kankam. Geliyorum seni korumaya da. Tamam. Tuttum onu.
An ally has initiate retreat.
Ama kötü oldu.
You have been slain.
Kötü oldu ya. Emrah keşke biraz hızlıca gitmeseydi oraya, bekleseydi. Çalıdan görüş almamız lazımdı. <clears throat> Oyun çok donuyor nedense. Çok fazla donuyor. Yeni güncellemeden sonra oyun çok bok olmuş yani.
Our turret has been destroyed.
Açık konuşmak gerekirse oyun aynı bok olmuş yeni güncellemeden sonra. Güzel Akai'yi devam etme. Akai ile benim Kimi'yi korumamız lazım. Yani benim koruyamadığım yerlerde onu koruması lazım bazen. Çünkü Helcurt bir W ile tek atar zaten. Tek. Bir W ile.
Don't worry, my friend. I am your shield. A painless lesson is also meaningless.
Emrah'ın yanında geziyorum.
Lord resurrecting soon.
Şimdi Kagura da farm yaptı. Kagura'nın farmı azdı. Kagura da farm yaptı. O da Emrah'ı tekler.
Our turret has been destroyed.
Güzel ulti. Canı çok az.
Worry, my friend. I am your shield.
Şu üstte. Sana girecekler. Sana girecekler. Çık oradan.
A painless lesson is also meaningless.
Alıyor Lord'u. Lord'u alıyor. Tek alıyor. Go.
Launch attack!
Lord'u alıyor.
Don't worry, my friend. I am your shield.
Sattı. Ultiyi direkt kapatmam lazım. Kaçacak.
Life will one day.
Attı base'ini ya. Lol. Nasıl ölmez ya? Leomord. Nasıl yetişemedim be ona kanka?
Worry, my friend. I am your shield.
Neyse bari Lord'u aldırmadık. Ama Leomord öldü. O kötü oldu. Güzel.
I detest war.
Kagura geri dönmedi. Ne alsam itemlardan acaba? Şunu alayım ya. Ya da onu değil ya. Bunu alsam da damage yiyeceğim, almasam da damage yiyeceğim. Bunu alayım. Burada dikkatli olun. Ben Emrah tarafındayım ama bizimkinin blue alması lazım. Kimiye blue şart. Ama aldırmıyorlar. Bir yandan o sıkıntımız da var.
Don't worry, my friend. Launch attack!
Nemur da oyundan ayrıldı. Çok güzel. Fire gitti ultisi.
An enemy has been slain. Enemy rampage.
Emrah Lord. Çaldım Lord'u.
Slain shut down.
Baba. Lord'u ne aldım be Q ile?
War.
Direkt flash atayım dedim. Arkadan Helcurt, Kagura falan Lord'a vuramasın diye. Ya Leomord niye aldın Blue'yu ya? Uf, Blue'yu alman çok kötü oldu şimdi. Külli zararı. Külli. Aa, bizim Blue çıktı. Emrah gel, Emrah gel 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 gel. Seri gel, seri gel.
Back up.
Tamam, adam özür diliyor. Yanlışlıkla almış.
A painless lesson is
Uzaklaşalım da biz de çalmayalım şimdi. Şurada. Hı, gitti. Flash'ım yok. 70 saniye. Ama görünmezliğim var.
Come out on us all.
Bir de itelim bir tur daha aynen.
Your team destroyed a turret.
Tamam. Helcurt'un görüşünü aldık. Ama Helcurt'a direkt gitmeliyiz.
Don't worry, my friend. I am your shield.
Kime girdin Helcurt? Kimseye girmedi. Lord'u kesmeye çalıştı. Ama çok önde, çok önde. Çok önde. Aurora'yı düşürelim. Tamam, Aurora'nın flash'ı yok. Aurora'nın flash'ı yok. Ama bizimkinin ölmemesi lazım.
Your team destroyed a turret.
Tamam. Onun Q'sunu dodge'ladım. Arkada Silvana var.
Your team destroyed a turret.
Gözüm Helcurt'ta. Helcurt atlarsa direkt yapıştıracağım ona Q'yu. Grock'a Q falan atmayacağım. Atmamam lazım.
Initiate retreat.
Q'yu sadece Helcurt'ta saklamam lazım.
An enemy has been slain.
Emre bekle bekle bekle. Direkt gitme öyle önden. Bak ulti atacak direkt sana, Helcurt'ta atlayacak. Dikkat et. Kanat alacağım. Al buraya keke. Lolita'yı bayağıdır oynamıyorum ama yalnız arkadaşlar. Oyun donuyor, böyle bir yarım saliselik kendine geliyor. Niye böyle delayımsı bir şey var anlamıyorum. Benim internetim ne durumda? İnternet hala kapalı. İnternetimiz gitti. Hücresel veride oynuyoruz. Herkes evde olduğu için hücresel veri kullandığı için biraz sıkıntı sanırım. Şeyin flash'ı yok. Aurora'nın. Önde yakalarsanız vurun bence. Ha beyler. Valkyrie'de baksana iki tane umutsuzluk almış. Ayakkabıyı satmış. Şu an tek amacı Emrah'ı kesmek. Çünkü biliyor Emrah'ı keserse oyunu kazanacak.
A painless lesson is also meaning. Request backup.
Tapa tapa tapa. Yani Helcurt ulti basarsa direkt Emrah'ın içine flash atmam lazım. Çünkü çok belli. Gidip onu keseceği. Botu itecek. Bot kuleye alacak. Gözüm Helcurt'ta sadece. Sadece onda. Ama yapmaman lazım bunu.
Ally has Initiate retreat.
Çıkın çıkın. Helcurt girecek buraya. Mid'deki minyonları itiyor. Ama Leomord ya. Yapma be canım.
Initiate retreat.
Emrah çıkalım bence kanka. Bak bizim Blue da gidecek. Emrah.
Keşke Q'yu kullanmasaydım. Neyse girmez zaten ya. Akai burada. Tamam, tapı itiyor. Leomord 10 kere ölmüş lan bizim Leomord. Red mi çıkacak? Okey, bekliyorum. <clears throat>
Lord resurrecting soon.
Kankam defansif çıktın da ölümsüz değilsin ki. Oo, Akai'nin ultisi bozuldu. Ulti atmam lazım onun için ama atmayacağım.
I am your shield.
Hayır, orada girecekler şimdi.
Our turret is under attack.
Akai'nin ultisi yok diye. Lord'a girecekler, fight'ı çekecekler. Çok bariz. Tamam, bait attılar biraz, geri çıktılar. Hepsi bu taraflarda. Sadece Helcurt'un şey... Emrah bekle bak. Birden Helcurt teklemesin bak W'yle. İki tane umutsuzluğu var. Gitmeyeceğim ona. Ona Q'mu atamam ben. Vurmayacağım ona. Ona vurmam aptallık olur.
Killing spree.
Geliyor. İşte bundan bahsettim. Q'yu kullanmamam lazım. Ona gitmemem lazım. Gelecek çünkü. İstiyor.
I am your shield.
Çok güzel oynarım buraya. Ama oynamayacağım. Lord var. Lord, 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 Lord.
Request backup.
Lord'a gelin orada.
Request backup.
Bak ama Lord'u seri almalıyız. Gel Cavit.
I detest war.
Gel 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 gel. Al bunu. Helcurt da yok. Çok rahat bir şekilde alırız. Tapımız da itili güzel. Grok çalabilir sadece. Sadece Grok'a saldırmaları lazım. Lord'a gelmemeleri lazım. Akai sadece onu tutmanız lazım. Aynen böyle. Tamam, çok güzel. Aurora bize yardım etti. Ama bunu tutun. Ben Kagura'yı tutmam lazım.
An ally has
Gel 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 gel. Flash'ını alalım. Flash flash. Free flash. Free flash.
enemy has been slain.
Free flash. Tamam, ultin dönecek zaten fight'a kadar. Ulti atmak zorundayım.
Also me.
Tamam, kesin onu. Güzel. Base atmam lazım.
An enemy has been slain.
Benim kalkanda atlarsa diye Helcurt çaldı. Okey. Kanadım da çıkıyor şimdi.
Life will one day run out on us all.
5-6 saniye sonra şeyim de gelecek. Kanadım da gelecek. Yine Emrah'ın yanına gidiyorum. Emrah'ı korumam lazım. Onu koruyamazsam kazanamayız. Lord'a gidiyor. Lord'a, Lord'a. Lord'da, Lord'da.
You destroyed a turret.
Lord'a gelin. Bir anlık ekran gitti. Ekran şu an ne oldu anlamadım. Benim Helcurt'u tutmam lazım.
I detest war.
Tamam, Q attı o. Q attı. Lord'u getiriyorum. Base attı. Ultisi yok. Bizim için daha worth şu an.
An ally has
Arkadaşlar ekran şu anlık böyle olacak. Kusura bakmayın. Teknik aksaklık oldu.
life will one day unstoppable.
Tuttum Helcurt'u. Kesebilir misin? Leomord gitsene üstüne oğlum. Ölümsüzlüğün var.
Been slain.
Oh, tamam, Emre ultili aldı.
Kill. Double kill.
Kagura. Ölümsüzlüğüm var. Tanklıyorum kuleyi. Sıkıntı yok. Ölümsüzlüğüm var. Kule bende. Siz ölmeyin de ben öleyim.
Shut down.
Bunu da kes. Hemen kuleye kilitleyeceğim. Arkadaşlar ekran bir an gitti, şey oldu. Anlamadım ne oldu ama kusura bakmayın. <clears throat> Yemin ediyorum bak hiç böyle bir sıkıntı yaşamadım ama dedim geleyim dedim bari bir Lolita videosu çekeyim dedim. Bayağıdır Lolita oynamıyorum. En son global bir olduğum zamanlar oynuyordum. Böyle bir sıkıntı oldu. Neyse sıkıntı yok ya. Bari sonlara doğru oldu yani. Güzel videoydu, eğlendim. Lolita'yı çok özlemişim. Cidden Lolita'yı bayağıdır oynamıyorum. Leomord kötü oynadı maç ama yine de eline sağlık. Şerefsiz Hüseyin de güzel oynadı. Emrah'ın da eline sağlık. Emrah'a baksana yam yam 3 tane umutsuzluk çıkmış. Damage'leri merak ediyorum. Leomord %9 damage atmış. Ben Leomord'la aynı damage'im var. Baksanıza. Benim 34k, Leomord'un da 35k. Emrah'ın 236k %60 hasar atmış. Bayağı iyi. Güzel videoydu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve like atarsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere diğer videolarla.